Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'uh innallâhe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallahu Teâlâ fî kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vellezîne yekulûne rabbena heb lena min ezvâcina ve zürriyyâtina kurrete a'yunin vec'alnâ lil muttaqîne imâma. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen nebiyyü aleyhissalâtu vesselâm hayrukum hayrukum li ehli ve ene hayrukum li ehli. Sadaka Resulullah ve neteka Habibullah kemâ kâl. Muhterem Müslümanlar, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ve onun aile yapısı ve bize tavsiye ettiği hususlar hakkında bugünkü hutbem olacaktır. Muhterem Müslümanlar, biliyorsunuz ki sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hira'da ilk vahiy kendisine gelmiş, Kur'an-ı Kerim peyderpey nazil olmaya başlamıştı. İlahi buyruğun ağırlığıyla yüreği titreyerek evine dönmüş, can yoldaşı Hazreti Hatice validemize "Zemmuluni, zemmuluni, beni örtünüz, beni örtünüz" demişti. Eşine sığınmış, ondan destek almıştı. Hazreti Hatice güven veren ve teskin eden haliyle Peygamberimize o gün şunları söylemiştir. Korkmana gerek yok. Çünkü sen her zaman doğruyu söyler, akrabanı gözetirsin, muhtaçlara yardım eder, misafire ikramda bulunursun. Allah hiçbir zaman seni utandırıp üzmez. Mümin kardeşlerim, açıkça anlaşıldığı üzere demek ki Hazreti Hatice validemiz, sevgili Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz, Cebrail'le karşılaşıp ona ikra oku dedikten sonraki o dehşetli manzara karşısında titreye titreye, korka korka, evet tabiatıyla ilk defa Cebrail'le karşı karşıya geliyor. Bu normaldir. Peygamberlere yani böyle hal olur mu dememeniz lazımdır. Evine geldiği zaman evet hiçbir kelam söylememiş, az önce de söylediğim gibi, arz ettiğim gibi hiçbir şey söylememiş, sadece dediği şey şu olmuştu. Zemmuluni, zemmuluni, zemmuluni. Yani beni örtünüz.
Beni örtünüz, beni örtünüz. Bir müddet sonra örtülü yatağından kendisine geldikten sonra işte durumu Hazreti Hatice annemize anlattığı zaman bu olayı, Cebrail ile karşılaşma olayını Hazreti Hatice validemiz onu güzel bir şekilde teselli etmiştir. Bakınız, bakınız, yani korkmana gerek yok diyor. Çünkü sen her zaman doğruyu söylersin diyor. Evet, akrabanı gözetirsin diyor. Muhtaçlara yardım edersin diyor. Misafire ikramda bulunursun diyor. Allah hiçbir zaman seni utandırıp üzmez. Mümin kardeşlerim, Hazreti Hatice validemizin bu sözü, yani dünyalar durduğu müddetçe aslında aile yapımızın da temelini teşkil etmelidir. Biz bir aile yapısının ferdi olarak, birey olarak veya idarecisi olarak, evet, bunları uyguladığımız takdirde, bunları uyguladığımız zaman sağlam bir bina, sağlam bir aile yapısını elde etmiş oluruz. Çünkü aile yapısının temel taşı, evet, erkektir. Çünkü Aleyhisselatü Vesselam Efendim bu hususta da buyuruyor ki, kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyyetih. Hepiniz çobansınız. Yani her çoban da güttüğü sürüsünden mesuldür. Yani burada çobandan kasıt idareci durumundasınız. Sizin emrinizde bulunanız aileniz, çocuklarınız, ondan sonra değil mi? Vesaire diğer olan şeylerin hepsinin siz görüp gözeteni olacaksınız, olmalısınız. Evet, bunu tavsiye ediyor. Hadis devam etmek devamlı. Hadisin devamında da bazı şeylere de burada işaret ediliyor. Fel imamu ra'in ve huve mes'ulun an ra'iyyeti. İdareci olarak devlet başkanı da bir çobandır. O da milletinden, kendisine tabi olanlardan mesuldür diye buyuruluyor. Ve ondan sonra vel mer'atu, hanımı da raiyetun, o da bulunduğu çoluk çocuğunun çobanıdır. Ondan hem çoluk çocuğuna hem de eşine karşı sorumludur. Vel hadimu ra'i, ve hadim de, hizmetkar da, o da bir çobandır. O da seyyidinin, yani kendisine iş veren, kendi bakımında olan, evet, o kişinin malına görüp gözeteni olan kişidir diye buyurulmaktadır. Mümin kardeşlerim, aile güvendir, dayanaktır, sığınaktır. Tüm varlığıyla iyilikle yardımlaşmak, el birliğiyle kötülüğe engel olmaktır. Hazreti Hatice Radıyallahu anh'ın sevgisini ve desteğini asla unutmayan Peygamberimiz vefatından yıllar sonra bile onu hasretle anmıştır. Zira aile vefadır, sadakattır. Eşleri birbirine güven ve fertleri hayatın zorluklarını aşmak ve güzelliklerini paylaşmak üzere birbirlerinin yanında olurlar. İffet, izzet ve mahremiyetlerini muhafaza ederler. İşte ailedeki bu sadakat dünyada şeref, ahirette ise kurtuluştur. Müslüman kardeşlerim, okuduğum ayet-i kerimede Cenab-ı Allah Celle ve Ala Hazretleri bakınız ne güzel şeylere işaret ediyor. Bize bir dua öğretiyor. Geçmişlerin yaptığı duayı öğretiyor. Bismillah. وَالَّذ۪ينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا هَبْ لَنَا مِنْ اَزْوَاجِنَا. Yani o kimseler ki, o mümin olanlar, onlar şöyle derler. Rabbena, ey Rabbimiz, heblena min ezvacina, bize zevcelerimizden bağışla, ihsan eyle ve zürriyatina, ve zürriyetimizden de bize ihsan eyle, ver. Ne? Kurrete ayünün, göz aydınlığımız olacak evlatlar ver bize. Zürriyetimizden, değil mi? Evladu iyalimizden, eşimizden, eşlerimizden de böyle gözümüz aydınlığı olacak kimseleri bize ihsan eyle diye dua ediyor, etmişlerdir diye buyuruyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Onun için eşler evlenirken seçici olmalıdırlar ve bunu araştırmalıdırlar. O bakımdan ve dualarını da böyle yapmalıdırlar. Dua etmek bizden ama takdiri ilahi yoksa tabii ki ne gelir elden, değil mi mümin kardeşler? Onun için böyle dua ederler. Ve zürriyatına kurrete ayünün demek o gözümüze aydınlık olacak kişilerden, evlatlardan bize ihsan et. Dua var ya, dua muhul ibadetin de özüdür. Yer ile gök arasında bir direktir, sağlam bir direktir. Cenab-ı Allah Celle ve Ala Hazretleri dua edenlerin dualarına mutlaka icabet eder. Bunu hiçbir zaman göz ardı etmeyelim. Hayatımız boyunca, doğumumuzdan ölümümüze kadar yani Rabbimize dua edelim. Namaz, beş vakit namazdan sonra da dua ettiğimiz gibi gecenin sessizliklerinde tevbe ve istiğfarla Cenab-ı Allah'a yaklaşmaya vesile arayalım. Mümin kardeşlerim, dua demek ki kul ile Rabbu Zülcelal vel Kemal arasında olan bir sağlam iptir, bir irtibattır, bir bağlantıdır. Kıymetli kardeşlerim, Allah Resulü'nün ailesinde istişare hakimdi. Peygamberimiz aile fertlerinin fikirlerine değer verir. Aile içinde yaşanan sorunların sabır ve ferasetle çözülmesini sağlardı. Çünkü istişare şiddete başvurmadan aklı selim ile sıkıntıları aşmayı sağlar. Eşlerin ve çocukların ortak aklı sayesinde hata yapılmasını engeller.
Ailede hakların ve sorumlulukların dengeli biçimde dağıtılmasını sağlar. Çünkü erkeklere ailede adaleti öğütleyen Allah Resulü'nün ifadesiyle sizin hanımlarınız üzerinde hakkınız olduğu gibi hanımlarınızla sizin üzerinizde hakları vardır. Mümin kardeşlerim, onun için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor ki hayrukum, sizin en hayırlınız hayrukum li ehli, ailesine, hanımına, eşine, çocuklarına evet en hayırlı olandır. Ve ene hayrukum li ehli, ve bana gelince ben de sizi ailem içerisinde ehlime karşı en hayırlı olan kişiyim diye buyuruyor. Mümin kardeşlerim, bu hadislerinde anlaşıldığımız gibi Resulullah Efendimiz tavsiyesine uyduğumuz gibi onun bizzat tatbik ettiği ve bize yapmamızı emrettiği şeylere de uymamız gerekmektedir. Dünyada mutluluk, ahirette de saadete erişmek istiyorsak bunları tutmaya hem de sımsıkı tutup yapışmaya ihtiyacımız var. Dünya geçicidir, her zaman söylüyoruz. Ve en leyse lil insan illa ma sa'a buyuruyor Cenab-ı Allah. Dünyada ancak kişinin çalıştığı vardır. Çalıştığı neyse onu bulacaktır. Hani atasözümüz de vardı. Ne ekersen onu biçersin veya ne doğrarsan çanağına o gelir kaşığına şeklinde ifadeler Anadolu'muzda söyledim. Atasözlerimiz de bize bu yolda aydınlatıcı fikirler vermektedir. Mümin kardeşlerim, ailede şefkat ve merhametin varlığı Rabbimizin Rahman isminin tecellisidir. Merhamet sadece acıma hissi değil, muhatabımıza değer vermek, onu anlama çabasıdır. Merhamet, aile fertlerine ihsanla, insafla, iyilikle, güzellikle ve şefkatle davranmaktır. Müslüman kardeşlerim, o itibarla Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ailesi sevgi doluydu. Hane-i Saadet'in her ferdi yüreğinde derin bir muhabbet ve ülfet hissederdi. Peygamberimiz eşlerine, çocuklarına ve torunlarına sevgi sunmaktan çekinmezdi. Onları takdir eder. Mesela sevgili kızı Hazreti Fatıma geldiğinde ayağa kalkarak kendi yerini kızına verirdi. Her akşam hane halkını toplayıp onlarla sohbet ederdi. Bunlar güzel olan şeylerdir. Zamanın değişmesi bunların ortadan kalkmasına sebep ve vesile değildir. Zamanı kötülemek de doğru bir şeydir. Dehr olan, yıl, evet, dehr yani yüzyıla lanet etmek, onu kötülemek de doğru bir şey değildir. İnsanlar bu hasletlerini kaybetmişlerdir. Kaybetmemek için de çalışmak lazım. Genelleme yapmıyorum ama yani gördüğümüz kadarıyla hakikaten bu güzel duygulardan, bu güzel hareketlerden gün geçtikçe uzaklaşmaktayız. Ve fitne arttıkça artıyor. İnnemâ envâlukum ve evlâdukum fitne. Biliniz ki sizin çocuklarınız, evladınız, malınız, mülkünüz sizin bir imtihan vesilesidir. Size bir imtihandır. İmtihan olmaktadır. Onun için demek ki bu imtihanda başarılı olmak için ibadetlerimize azami gayret gösterip namazlarımızı kılmak, orucumuzu tutmak, hayru hasenat yapmak, sadaka vermek icap etmektedir. Mümin kardeşlerim, yani sadakamızı verirken de sağ elimizin verdiğini sol elimizin görmeyecek şekilde, hissetmeyecek şekilde vermemiz gerekmektedir. Bakınız bir fıkhi kaideyi söylüyorum. Evet, biliyorsunuz zekat malın 40'ta birinin verilmesidir. Teşvik bakımından zekat verildiği zaman bu benim zekatımdır şeklinde mesela bir toplulukta veriyorsa, tabi verdiği kişiyi de incitmemek için bu benim zekatımdır, bunu sana Allah rızası için veriyorum, bir karşılık da beklemiyorum diye söylemesi, orada bulunan diğer kişilerin zekat vermek demek ki bir mükellefiyettir. Bak işte filanca zengin kişi zekatını veriyor, bunu örnek almalıyım diye bu şekilde verdiğini ameliyle de göstermek şeklinde verilirse bu riyaya girmez. Riyaya girmez bu. Ama sadakayı verirken sadakayı değil mi gizlemek, ondan sonra gizliden vermek, el altından vermek, hani görünmeyecek şekilde vermek hem dini bir kural ve kaidedir hem de sadaka vermek duaların kabul edilmesine sebeptir. Felaketlerin üzerimizden gitmesine sebeptir. Sonra ömrün de artmasına sebeptir. Tezidül umr. Evet. Verilen sadaka ömrü de artılır. İşte mümin kardeşim bunun gibi güzel şeylerle İslam dini bize emrediyor. Bunları efendim merkeze alarak kendimize düstur edinmemiz gerekmektedir. Böyle yaşayan Müslümanların tabiatıyla ya eyyetühen nefsül mutmainne, ey itminana erişmiş olan ruh, Rabbin senden razı, sen de Rabbinden razı olduğun halde dön Rabbine, irci'i ila rabbiki radiyeten mardiye. Rabbine dön, Rabbin senden razıdır, sen de ondan razı olacaksın vereceği nimetler sebebiyle. Nimetler sebebiyle vereceği nimetler, cennetler sebebiyle sen de ondan razı olacaksın. O kadar çok nimetler verilecek ki yani mümin cennetteyken bu şekilde diyecektir.
Verdin ya Rabbi, yani çok verdin, çok verdin. Yani bana fazlasıyla da verdin, ikram ettin diye doyum noktasına gelecektir. Bu şekilde de değil mi? Bir tazarru niyazı olacaktır, söyleme şeysi olacaktır. Hamdi şükürle söyleyecektir. Tabiatıyla cennet nimetlerinin en hayırlılarından bir tanesi de Cenab-ı Allah'ın müminlere cennette cemalini göstermesidir. Müslüman kardeşlerim, ayetler ve hadislerin ışığında söylüyoruz ki sabah ve akşamleyin, sabah akşam gün mefhumu var mı orada? Yani bu andan, bir andan, bir zamandan, evet, ibarettir. Yani böyle dünyamızdaki gibi güneşin doğması, batması şeklinde anlamayın. Bir andır. Çünkü Cenab-ı Mevla Celle ve Ala Hazretleri hani başka ayet-i kerimelerde de ne buyuruyor? Gerçi mevzumla ilgili ya dışı değil ama gene bir yakından ilgisi ve alakası vardır. Bunu anlatmak için söylüyorum ki Cenab-ı Mevla buyuruyor, ben yerleri gökleri 6 günde yarattım. Yani bunu tefsir eden müfessirlerimiz diyor ki zaman zaman size bahsediyorum ama enteresan bulmayabilir misiniz? Yani böyle bir şey de yoktur. Çünkü bunları da bilmemiz lazım. Bizim anladığımız manada 12 saat, 12 saat gece gündüz, hani öyle orta halde diyorum, günden ibaret değildir. Cenab-ı Mevla'nın bu ayeti yani an olarak veya devre olarak bir anda yaratmıştı. Bir, iki an, ikinci an, üçüncü an. Ol dedi oldu, o şekilde tefsir etmişler. Onun için gün mefhumu yok ahirette ama müminlere de demek ki sabah vakti gibi bir zamanda, evet, ve ondan sonra akşam vakti gibi bir zamanda, bir zaman aralığıyla, bir an aralığıyla Cenab-ı Mevla cennette cemalini müminlere gösterecektir. Ne olacaktır? Dünyada o, yani cennete girdikten sonra cemalini gösterince müminlerin tazarru ve niyazları şu olacaktır. Bütün o cennetin sonsuz olan nimetleri, ebedi ve zevk veren nimetlerin hepsini unutacaklardır. Oradaki o rahat hepsini unutacaklar ve tazarru ve niyazları her zaman bize cemalini göster şeklinde olacaktır mümin. Ne kadar büyük bir mutluluk. Allah Celle ve Ala Hazretleri bizi bu mutluluğa eriştirsin. Aziz müminler, cennetler ve cemalullah, ondan sonra Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şefaati bu hayatta iken kazanılır. Yoksa oraya gittikten sonra beni tekrar kafirlerin dediği gibi azabı gördüm veya cennet cehennemin hak olduğunu gördüm. Buradaki ne türlü azaplar olduğunu gördüm. Evet, beni tekrar dünyaya döndür de ben sana iyi kul olacağım şeklinde Cenab-ı Allah'a yalvarmaları, yakarmaları olacaktır. Ama Cenab-ı Mevla diyecek, hayır artık o bitti. O bitti diyecek.
Bunlar Kur'an'ın ayetleridir. Evet, ben zaman zaman dedim, adınız gibi biliniz, hatta ondan daha itikad ediniz ki bunlar olacaktır. Müslümanlar, bunları sohbetlerinde sizlerle paylaşırım çünkü bunlar Rabbimizin emirleridir. Evet, İnanmayanlar orada ahirette, evet, cehennemi karşılarında gördükleri zaman kaçmak istiyor ama kaçmak mümkün mü? Yok, kaçmak yok. Ve gene onlardan bu kafirler bir grup da böyle şekilde, bu şekilde niyazda bulunacaklardır, diyeceklerdir ki Ya Rabbi bizi dünyaya tekrar döndür. Dünya dolusu altını evet çalışıp kazanalım da tabii bu mümkün mü bilemiyorum ama onların o şekilde bu şekilde söylemeleri diyecekti. Dünya dolusu altın verelim de bizi bu azaptan kurtar diye yalvaracaklardır. Ayet bu mümin kardeşim. Cenab-ı Mevla diyor ki hayır yok, o iş bitti. Evet, yol bitti, sefer bitti. Bütün sebepler artık ortadan kalktı. Değil bir dünya dolusu altın. Velevif tedabihi. Bir ikinci dünya dolusunu vermiş olsanız bu sizi bu azaptan kurtarmaz. Size peygamberler göndermedik mi? Size efendim Allah'ın emirlerini bildiren kitap göndermedik mi diye Cenab-ı Allah bunları orada soracak. Zaten inkar etmeye de kabil değildir Müslüman kardeş. Ayetler bu hususta da çoktur. Onun için aileyi yuvamızı kurarken, yaşatırken bunlara dikkat edelim. Dualarla güzel terbiye ve geçim yapmak suretiyle aile ki yani cemiyetlerin temel taşıdır. O olmazsa olmaz. Bunlarla mutlu bir hayat yaşamak elimizdedir ve bu şekilde değil mi, cenneti cemalullah'ı kazanmak elimizdedir. Gayretkar olalım. Ölüm ne zaman geleceği belli değildir. Aman şu yaşa geleyim, bu yaşa geleyim, hele gencim biraz daha yaşayayım şeklinde, ondan sonra kendime çeki düzen vermek şeklindeki düşünceler şeytanın ve nefsin nesidir? Evet, neticesi olmayan vesveseleridir. Onlardan sakınalım ki kurtuluşa erelim. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kur'a.